Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir Pazartesi günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak yirmi üç Nisan sonuçlarına baktığımızda çıkan sayılar iki, altı, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı, otuz, otuz bir, kırk bir, kırk sekiz, elli iki, elli yedi, altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş dokuz sayıları çıktı. on biren yine çıkmadı ve altı yüz altmış bin T L devretti. dokuz biren yirmi dört kişi, kişi başına dört bin üç yüz altmış altı buçuk T L ikramiye kazandılar. sekiz biren dört yüz altmış üç kişi iki yüz seksen iki T L doksan kuruş. yedi biren dört bin dokuz yüz yirmi dokuz kişi elli T L kırk beş kuruş. altı biren otuz bin altı yüz altmış kişi sekiz buçuk T L ve hiç bilemeyen elli iki bin yedi yüz yirmi iki kişi de altı T L doksan beş kuruş ikramiye kazandılar. Genel sonuç tablosuna baktığımızda iki sayısının ve yine tekrar ettiğini görüyoruz. Bir diğer tekrar eden sayı on dört sayısı ve kırk bir sayısı yine tekrar eden bir diğer sayı oldu. Toplamda üç tane sayı tekrar etmiş oldu yirmi üç Nisan'daki çekilişte. Yine baktığımızda birler basamağından iki sayı geldiğini görüyoruz. Onlar basamağı döküldü bu çekilişte altı tane sayı çıktı. yirmiler basamağından, otuzlar basamağından, kırklar basamağından ve elliler basamağından ikişer tane sayı geldi. altmışlar basamağından ve yetmişler basamağından da üç tane sayı çıktı yirmi üç Nisan'daki çekilişte. bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma baktığımızda yirmi üç Nisan'daki çekilişte on iki tane sayı bir ile kırk arasında geldiğini görüyoruz. on tane sayı da kırk bir ile seksen arasında geldi. Yine tek çift durumuna da baktığımızda dokuz tane tek sayı çıktı. on üç tane de çift sayı geldi. Uzun zamandır çift sayı daha az geliyordu. Bu çekilişte çift sayılar daha fazla çıktı. Bakalım yirmi altı Nisan Pazartesi günü nasıl olacak? Sanki yine çift sayı daha fazla gelecek gibi duruyor değerli arkadaşlarım.
Nisan ayı tablosuna baktığımızda on iki tane sayı çıkmadığını görüyoruz. Çıkmayan on iki tane sayı kaldı. Bu sayılar on, on üç, on dokuz, yirmi dört, otuz dokuz, kırk yedi, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış bir, yetmiş iki ve yetmiş sekiz sayıları. Nisan ayında iki çekiliş daha yapılacak. yirmi altı Nisan Pazartesi ve otuz Nisan Cumartesi günü, Cuma günü. Bu iki çekilişte de on iki sayıdan yine beş altı tane daha sayının çıkmasını bekliyorum. Her ay yaklaşık dört beş tane sayı çıkmıyor. Yani bir beş altı tane daha sayı bu on iki tane çıkmayan sayıdan çıkacaktır diye düşünüyorum. Nisan ayı analizlerimize baktığımızda son rakamına göre baktığımızda birlerden üç tane sayı geldiğini görüyoruz. İkilerden son rakamı iki olan sayılardan dört tane gelmiş. Son rakamı üç olan sayılardan hiç çıkmamış yirmi üç Nisan'da. Son rakamı dört olanlardan bir tane sayı gelmiş. Son rakamı beş olanlardan üç tane. Son rakamı altı olanlardan dört tane sayı çıkmış. Son rakamı yedi olanlardan iki tane, sekiz olanlardan üç tane sayı gelmiş. Son rakamı dokuzlardan bir tane ve yine son rakamı onlardan da bir tane sayı gelmiş. Son çekilişte toplamlara baktığımızda en az yine altılar ve onlar olarak görüyoruz. İkisi de toplamı on. Onun dışında yedi, sekiz ve dokuzların toplamı on dört. iki, üç ve dörtlerin toplamı da on altı. Birler yirmide toplam ve en çok çıkan da beşler olmuş. Toplamları yirmi dört. Kalan iki çekilişte bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Yine basamak olarak da baktığımızda şu anda en çok çıkan elliler basamağı yirmi üç sayı. Onu birler basamağı takip ediyor yirmi iki sayı ile. yirmiler basa, yirmiler toplamı da yetmişler basamağı toplamı yirmi. on dokuzlar toplamı yirmiler basamağının altmışlar takip ediyor onu ve yine onlar on sekizde. on yedi olan da iki tane yine otuzlar ve kırklar. Şu ana kadar durum böyle. Basamaklarda yine bir denge aşağı yukarı var.
Tahminlerimize geçelim ve ondan sonra da yine örnek kuponlarımıza bir göz atalım. Birler basamağından yine başladığımızda iki ve altı son çekilişte çıktı. iki sayısı son üç çekiliştir çıkıyor. bir ve beş sayıları da sondan önce çıktı. dört ve dokuz ise iki çekiliştir çıkmıyor. yedi ve sekiz sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. üç sayısı ise altı çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklediğim sayılar bir, iki, üç ve sekiz sayıları olacak. iki sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Dördüncü kez üst üste gelebilir iki sayısı ve yine bir, üç ve sekiz sayılarının gelmesini bekliyorum birler basamağından. Onlar basamağına geldiğimizde on bir, on iki, on dört, on beş, on altı ve on sekiz sayıları son çekilişte çıktı. on dört sayısı son dört çekiliştir çıkıyor. on yedi sayısı da iki çekiliştir çıkmıyor. on ve on dokuz sayıları ise yedi çekiliştir çıkmıyor. on üç sayısı da tam yirmi dört çekiliştir çıkmıyor. Onlar basamağından beklediğim sayılar on dört, on beş, on sekiz ve on dokuz sayıları olacak. Son çekilişte altı tane sayı geldiği için onlar basamağından çok fazla sayı beklemiyorum. Yine on dört, on beş ve on sekiz tekrar edebileceğini düşündüğüm sayılar. Bunların dışında on dokuz sayısının da yine gelebileceğini düşünüyorum. yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi iki ve yirmi altı son çekilişte çıktı. yirmi, yirmi bir ve yirmi yedi de sondan bir önce çıkmıştı. yirmi dokuz sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi beş sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. yirmi sekiz sayısı dört çekiliştir. yirmi üç sayısı da beş çekiliştir çıkmıyor. yirmi dört sayısı ise tam sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmiler basamağından beklediğim sayılar yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi yedi sayıları olacak. Burada da tekrar ederse yine yirmi altı sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. Onun dışında yine yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi yedi beklediğim diğer sayılar.
otuzlar basamağına geldiğimizde otuz ve otuz bir son çekiliş çıktı. otuz dört ve otuz beş de sondan bir önce çıktı. otuz üç ve otuz sekiz sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. otuz altı ve otuz yedi de dört çekiliş olmuş çıkmayalı. otuz iki sayısı beş çekiliştir çıkmıyor. otuz dokuz sayısı da tam on çekiliş olmuş çıkmayalı. otuzlar basamağından beklemiş olduğum sayılar otuz üç, otuz dört, otuz altı ve otuz dokuz sayıları olacak bu hafta. kırklar basamağına geldiğimizde kırk bir ve kırk sekiz son çekilişte çıktı. kırk bir sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. kırk ve kırk altı da son çekilişten bir çekiliş önce çıktı. kırk iki ve kırk dokuz sayıları da iki çekiliştir çıkmıyor. kırk beş sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. kırk üç sayısı da dört çekiliştir çıkmıyor. kırk dört sayısı altı, kırk yedi sayısı ise tam yedi çekiliştir çıkmıyor. kırklar basamağından beklediğim sayılar kırk, kırk bir, kırk beş ve kırk yedi sayıları olacak. Bu basamakta da yine kırk bir sayısının tekrar edebileceğini düşünüyorum. Yine kırk ve kırk beş ve kırk yedi de beklediğim diğer sayılar kırklar basamağından. elliler basamağına geldiğimizde elli iki ve elli yedi son çekilişte çıktı. elli, elli bir, elli üç, elli dört, elli beş ve elli dokuz da sondan bir önce çıkmıştı. elli altı sayısı on bir çekiliştir çıkmıyor. elli sekiz sayısı da on iki çekiliştir çıkmayan sayılar. elliler basamağından beklemiş olduğum sayılar elli, elli iki, elli altı ve elli sekiz sayıları olacak. elli iki sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Onun dışında elli altı ve elli sekizden en az biri artık gelir diye düşünüyorum. Ve yine elli sayısının gelebilme ihtimali var benim için. altmışlar basamağına geçtiğimizde altmış beş, altmış yedi ve altmış sekiz son çekilişte çıktı. altmış dokuz sayısı sondan bir önce çıktı. altmış iki ve altmış altı da iki çekiliştir çıkmıyor. altmış üç ve altmış dört de beş çekiliştir çıkmıyor. altmış ve altmış bir sayıları da sekiz çekiliştir çıkmıyor. altmışlar basamağından beklediğim sayılar altmış, altmış bir, altmış üç, altmış dört ve altmış altı sayıları olacak.
Burada da altmış ve altmış birden en azından bir tanesi gelir diye düşünüyorum. Belki ikisi yan yana da gelebilir. Yine altmış üç ve altmış dörtten de en az birinin gelebileceğini düşünüyorum. Yan yana da ikisi birden çıkabilir değerli arkadaşlarım. yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş dokuz son çekilişte çıktı. yetmiş, yetmiş bir ve seksen de sondan bir önce çıkmıştı. yetmiş üç ve yetmiş dört de iki çekiliştir çıkmıyor. yetmiş yedi sayısı da altı çekiliştir çıkmıyor. yetmiş iki sayısı on, yetmiş sekiz sayısı da on üç çekiliştir çıkmayan sayılar. yetmişler basamağından beklediğim sayılar yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş sekiz ve seksen sayıları olacak. Bu basamakta da artık yetmiş iki ve yetmiş sekizden bir tanesinin gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü Nisan ayının sondan önceki çekilişi bir de otuz Nisan Cuma günü çekilecek. Çıkmayan sayılardan gelir diye düşünüyorum bu çekilişte. Örnek kuponlarımıza geçmeden önce yine çıkmayanlar kuponumuzu paylaşalım. En az altı çekiliştir çıkmayan sayılardan oluşuyor. üç, on, on üç, on dokuz, yirmi dört, otuz dokuz, kırk dört, kırk yedi, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış bir, yetmiş iki, yetmiş yedi ve yetmiş sekizden oluşuyor bu kuponumuz. Bakalım kaç tanesi gelecek. Bir önceki çıkmayanlar kuponumuzda toplamda beş tane sayı geldi. on iki, on altı, yirmi iki, otuz ve yetmiş altı sayıları çıktı değerli arkadaşlarım. Örnek kuponlarımıza geçmeden önce Instagram adresimizi hatırlatalım. on numara tahminler birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda iddia oynayanlar için maç paylaşımı da yapmaya çalışıyorum. Instagram adresimiz on numara tahminler. yirmi altı Nisan örnek kuponlarımıza geçtiğimizde yine beş adet kupon paylaşacağım. Sizler de bu kuponların aynısına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp oynayabilirsiniz. Kupon oluşturmak tamamen şansa kalıyor. Birinci kuponum bir, iki, sekiz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, otuz üç, otuz dört ve otuz altı şeklinde yaptım.
İkinci kuponum kırk, kırk bir, kırk beş, elli, elli iki, altmış üç, altmış dört, altmış altı, yetmiş iki ve yetmiş sekiz. Üçüncü kuponum iki, üç, on dört, on sekiz, yirmi dört, otuz dokuz, kırk, kırk yedi, elli altı ve altmış bir. Dördüncü kuponum bir, sekiz, on beş, on dokuz, yirmi dört, yirmi yedi, otuz üç, otuz altı, altmış ve yetmiş. Beşinci ve son kuponumda üç, sekiz, yirmi altı, yirmi yedi, otuz dört, otuz dokuz, kırk bir, altmış bir, altmış üç ve seksen şeklinde yaptım. Hepinize bol şans diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.